Herkese merhabalar, Fiyat Performans kanalına hoş geldiniz. Bu hafta sizler için fiyat performans olduğunu düşündüğüm 8 farklı sistemi göstereceğim. Bu ürünlerden herhangi bir tanesini satın alırsanız yorum olarak yazın, ben de o yoruma kalp atayım. Fiyat Performans kanalının videolarının daha öne çıkmasını istiyorsanız videonun altında bulunan beğen butonuna tıklayıp abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bu haftanın ilk fiyat performans sistemi GameGaraj.com'da bulunan Crystal 5A APU. Sistemde işlemci kısmında AMD'nin Ryzen 5 5600G modelini görmekteyiz. 6 çekirdek 12 thread'lik bu model ileride 4060 gibi ekran kartlarını beslerken siz o ekran kartlarını alana kadar performansını kolay kolay kaybetmeyecek bir model. Anakart kısmında Biostar'ın B450M H modelini kullanmışlar. 3200 MHz overclock bellek desteğiyle geliyor. Bellek kısmında da G.Skill Ripjaws 2x8 GB 3200 MHz CL16 RAM'leri ben seçtim. Daha önceki RAM'ler farklıydı. Bu model daha iyi arkadaşlar. Depolama kısmında Kioxia'nın 500 GB'lık M.2 SSD'sini kullandım. 1700 MB'a kadar okuma, 1600 MB'a kadar yazma hızında harika bir ürün. Yine bir üst segmenti fiyatı kırarak alt segment Kioxia'ya geçiş yapacağım. Kasa olarak da Dark Flash'ın DK150 White modeli kullanılmış. 650 wattlıkta 80 artı bronz sertifikalı bir Dark Flash güç kaynağı içinde bulunmakta. Güç kaynağının markası ve modeli standardın çok altında olduğu için akım korumalı bir prizle kullanmanızı tavsiye ederim. Bu sistemin toplam fiyatı 10.121 TL. Fiyat performans APU sistem arayanlar bu sistemi kaçırmasınlar. Bu sistemin tek tek marka marka toplamasını yaptık ve bu hazır sistemin toplamasından ortalama 1500 TL daha hesaplı olduğunu gördük. Bu haftanın ikinci fiyat performans sistemi GamingGen.tr'de bulunan Ultima 8500G. Fırından yeni çıkmış AMD Ryzen 5 8500G APU işlemci serisinin ilk modeli. 6 çekirdek 12 thread'lik bu model 5 GHz hıza kadar ulaşabiliyor. 2800 MHz grafik frekansına sahip ve bu birçok AMD APU işlemcisinden oldukça yüksek performansta olduğunu gösteriyor. 6 çekirdek 12 thread olması ileride yine bu performansı destekleyebilecek kartlarda yüksek performans verebileceği anlamına geliyor. Bu işlemcinin 5600G APU işlemci ile karşılaştırma videolarını mutlaka seyretmenizi tavsiye ederim. Hatta uzun bir süre ekran kartı almadan da kullanabilirsiniz. Sistemin anakartını Asus Prime A620MK 6400 MHz overclock DDR5 anakart üstlenmekte. 8500G APU işlemci, AM5 soketli işlemci ve DDR5 desteğine ihtiyacı var. Bu anlamda ileriye dönük DDR5 bir APU sistem almak çok mantıklı gelebilir. Sistemin belleğini XPG Lancer 16 GB DDR5 CL38 gecikme süresinde 5200 MHz'lik bir tane RAM oluşturmakta. Anakartta çift RAM slotu olduğu için ileride bir adet daha alınıp 32 GB yapılabilir. Sistemin depolama kısmında Western Digital Green modelinde 500 GB, 2400 MB'a kadar okuma, 1500 MB'a kadar yazma hızında bir M.2 SSD bulunmakta. Sistemde kasa olarak FSP CSMT 211A modelinde tamperli camlı Mid Tower 4 fanlı bir kasa bulunmakta. Ve sistemin gücünü yine FSP'nin 550 Watt 80 bronz sertifikalı bir güç kaynağı oluşturmakta. Bu şekilde 1 veya 2 yıl kullanabilirsiniz. Daha sonra güzel bir ekran kartıyla desteklenebilir. 15.999 TL fiyat performans harika bir sistem. Bu sistemin de tek tek marka marka toplamasını yaptık ve bu hazır sistemin toplamasından 1750 TL daha hesaplı olduğunu gördük. Bu haftanın 3. fiyat performans sistemi yine gaminggen.tr'de bulunan Optima 4060. Bu hafta gösterdiğim ve göstereceğim ürünlerin 5'i GamingGen.tr'den arkadaşlar. Fiyat performans hazır sistem satma konusunda oldukça iyiler. i3 12100F, 4 çekirdek 8 threadlik 1700 soket DDR4 ve DDR5 destekli harika bir standart model işlemci kullanmışlar. Sistemde anakart olarak Asus Prime H600NM K D4 modeli yani DDR4 destekli 3200 MHz bellek desteğine izin veren 1700 soket anakart kullanmışlar. Sistemin ekran kartını Galaxy'ın RTX 4060 8 GB modeli üstlenmekte. DLSS 3 desteğiyle gelen bu çift fanlı model ve 12100F işlemci 1080p bir monitörde 3 veya 4 yıl performans kaybı yaşamadan kullanılabilir. Sistemde 2 adet 8 GB 3200 MHz CL16 gecikme süresinde XPG RAM bulunmakta. Sistemin depolama kısmında yine Western Digital Green 500 GB 2400 MB'a kadar okuma, 1500 MB'a kadar yazma hızında bir model bulunmakta. Sistemin kasasını Vento'nun VG15FE modeli 4 fanlı cam panelli bir ürün ile yine ESP'nin 650 Watt 80 bronz sertifikalı bir güç kaynağı üstlenmekte. Toplamda 19.299 TL. Bu hazır sisteminde tek tek marka olarak toplamasını yaptık ve bu sistemin toplamasından ortalama 4000 TL daha hesaplı olduğunu gördük. Bu haftanın dördüncü fiyat performans sistemi GamingGen.tr'de bulunan Metmelov M2. Sistemde işlemci kısmında Ryzen 5 5500 bulunmakta. 6 çekirdek 12 threadlik AM4 segmentinin en çok satan işlemcilerinden bir tanesi. Sistemde anakart kısmında MSI A520M A Pro modeli bulunmakta. 4600 MHz Overclock bellek desteğiyle gelen standart AM4 soket DDR4 anakart. Sistemin ekran kartını yine MSI'nin RX 6650 XT Mesh modeli üstlenmekte. 8 GB olan bu ekran kartıyla Ryzen 5 5500 işlemci 1080p bir monitörde 3 veya 4 yıl performans kaybı yaşamadan kullanılabilir. Sistemde yine XPG'nin 2 adet 8 GB 3200 MHz CL16 DDR4 RAM'leri bulunmakta. Sistemde M.2 SSD kısmında MSI'nin Spatium M450 modelinde PCI Express 4.0 3600 MB'a kadar okuma, 2300 MB'a kadar yazma hızında harika bir M.2 SSD'si bulunmakta. Sistemin kasasını MSI'nin MagForce M100A akrilik yan panelli 4 fanlı harika bir kasasıyla güç kaynağını da yine MSI'nin Mac A550BN modelinde 550 Watt 80 bronz sertifikalı bir modeli üstlenmekte. Neredeyse tamamen MSI marka ürünlerle donatılmış. Ve tabii ki ben bu sistemin daha ileri dönük olması açısından işlemciyi 1431 TL farkla Ryzen 5 5600 modeline yükselttim. Ryzen 5 5600 işlemci ve RX 6650 XT ekran kartlı bu sistem toplamda 20.230 TL. Marka takıntısı olan arkadaşlar bu sistemi kesinlikle kaçırmıyorlar. Markasına göre topladığımızda bu hazır sistemin toplamasından ortalama 4700 TL daha hesaplıya geldiğini gördük. Bu haftanın 5. fiyat performans sistemi yine Gaming TR'de bulunan Sunrise 4060 Ti. Ryzen 5 5600 6 çekirdek 12 threadlik AM4 segmentinin en çok satan işlemcisi. Anakart kısmında Asus Prime B450M K2 modeli kullanılmış. Sistemin ekran kartını Galaxy'ın RTX 4060 Ti 8 GB modeli üstlenmekte. DLSS 3 desteğiyle gelen bu harika ekran kartıyla bu işlemci 1080p bir monitörde özellikle solo PC oyuncular için tavsiye edebileceğim veya FPS tarzı oyuncular için de 2K bir monitörde tavsiye edebileceğim bir şekilde 3 veya 4 yıl performans kaybı oluşmadan kullanılabilir. Sistemin belleğini yine XPG'nin 2 adet 3200 MHz CL16 gecikme süresinde RAM'leriyle Western Digital'in 500 GB'lık 2400 MB'a kadar okuma, 1500 MB'a kadar yazma hızında M.2 SSD'si üstlenmekte. Sistemde kasa olarak yine VG15FE modelinde Vento'nun 4 fanlı mesh panel kasasıyla yine FSP'nin 650 Watt 80 bronz sertifikalı bir güç kaynağı bulunmakta. Bu şekilde toplamda 25.499 TL. Marka marka toplamasını yaptık ve bu hazır sistemin toplamasından ortalama 2500 TL daha hesaplıya geldiğini gördük. Bu haftanın 6. fiyat performans sistemi yine Gaming Center'de bulunan Vulcan 7500F. İşlemci kısmında AMD Ryzen 5 7500F kullanılmış. 6 çekirdek 12 threadlik AM5 segmentinin yıldızı olan bu süper işlemci bu sistemde yüksek performansın anahtarı. Sistemin anakartını Asus Prime A620MK oluşturuyor. 6400 MHz Overclock DDR5 bellek desteğiyle gelen süper bir model. Sistemde ekran kartı kısmında Galax'ın RTX 4060 Ti 8 GB DLSS 3 destekli bir modeli bulunmakta. Galax 4060 Ti ve Ryzen 5 7500F işlemci ister 1080p bir monitörde, isterseniz 2K bir monitörde 3 veya 4 yıl veya daha fazla performans kaybı yaşamadan kullanılabilir. Sistemde bellek kısmında XPG Lancer 5200 MHz CL38 gecikme süresinde 1x16 GB RAM bulunmakta. Anakarttaki çift RAM slot desteğini göz önüne alırsak ileride bir adet daha satın alıp 32 GB yapabilmeniz için bir adet satılıyor. Depolama kısmında Western Digital SN350 modelinde 500 GB'lık standart 2400 MB'a kadar okuma, 1500 MB'a kadar yazma hızındaki M.2 SSD bulunmakta. Yine kasayı Vento'nun 4 fanlı mesh panelli bir kasasıyla FSP'nin 650 Watt 80 bronz sertifikalı bir güç kaynağı meydana getirmekte. Toplamda 28.699 TL. Piyasada bulabildiğim en hesaplı DDR5 destekli 7500F ve RTX 4060 Ti. Tam bir fiyat performans sistem. Bu hazır sisteminde tek tek marka olarak toplamasını yaptık ve bu hazır sistemin toplamasından ortalama 4000 TL daha hesaplı olduğunu gördük. Bu haftanın 7. fiyat performans sistemi Tibilon bilgisayardan geliyor. Sistemde işlemci kısmında AMD Ryzen 5 7500F var. 6 çekirdek 12 thread 5 nanometrelik litografi ile üretilen bu süper işlemci temelde fiyat performans sistemlerde DDR5 arayanların birincil tercihi. Sistemin anakartını MSI Pro A620E modeli üstlenmekte. 6000 MHz bellek desteğiyle gelen standart bu anakart bu sistem için yeterli olacaktır. Sistemde ekran kartı kısmında MSI RTX 4060 Ti Ventus modelinde 16 GB belleğe sahip mükemmel bir model bulunmakta. DLSS 3 desteğiyle gelen bu harika ekran kartı Ryzen 5 7500F işlemci ile birlikte ister 1080p bir monitörde, isterseniz de 2K bir monitörde 4 veya 5 yıl performans kaybı yaşamadan kullanabileceğiniz harika bir ikili. Sistemde 2 adet XPG Lancer Black 5200 MHz DDR5 RAM bulunmakta. Dilerseniz buradan fiyat farkı vererek 32 GB'a da yükseltebilirsiniz. Depolama kısmında Kioxia'nın 500 GB Excelsia modeli kullanılmış, 1700 MB'a kadar okuma, 1600 MB'a kadar yazma hızında standart bir ürün. Kasa ve güç kaynağı kısmında MSI MagForce M100A 4 fanlı tavandan mesh akrilik cam panelli bir kasa ile MSI Mag 550 Watt 80 bronz sertifikalı bir güç kaynağı bulunmakta. Bu sistem toplamda 33.267 TL. Fiyat performans segmentindeki en iyi ürünlerden bir tanesi. Marka marka tek tek topladık ve bu hazır sistemin toplamasından ortalama 4000 TL daha hesaplı olduğunu gördük. Bu haftanın son fiyat performans sistemi GameGarage.com'da bulunan Powerful 9T14 RTX 4090 sistemi. 4090'lı bir sistem nasıl fiyat performans olabilir dediğinizi duyar gibiyim. Aslında her sistem fiyat performans mantalitesine girebilir. Bu her alıcının fiyat endeksinin farklı olmasına bağlı. Bundan dolayı RTX 4090 için bence şu an için piyasanın en iyi fiyat performans sistemi Game Garage'da. Bu sistemi detaylı inceliyorum. Lütfen dikkatli izleyin ve fiyatı gerçekten çok hesaplı. Sistemin işlemcisini Intel Core i9 14900KF üstlenmekte. Bu süper 24 çekirdek işlemci temelde hem oyun hem de render alanları için oldukça yüksek performanslı bir model. Hem ileriye dönük hem de gerçekten performansın dibine vuran süper bir işlemci. 6 GHz'e kadar ulaşabiliyor ve 36 MB'lik bir akıllı ön belleğe sahip. Anakart kısmında Asus TUF Gaming Z690 Plus DDR5 anakart kullanılmış. Bu sistemde anakart segmentinde bence yeterli düzeyde bir ürün. Arttırmak isterseniz yine minimal farklar vererek üst segmentleri de geçiş yapabilirsiniz. Sistemin belleğini G-Skill'in Plare X5 modelinde 2 adet 16 GB 5600 MHz CL36 gecikme süresinde RAM'leri oluşturmakta. Yine minimal farklar vererek daha yüksek bellek hızında daha düşük gecikme süresinde RAM'ler sisteme eklenebilir. Sistemin ekran kartı kısmında Palit'in RTX 4090 Game Rock modeli bulunmakta. 24 GB'lık efsane bir ekran kartı, yüksek performansın zirvesi, 24 çekirdekli işlemci, 24 GB ekran kartı, 5 yıldan çok daha fazla bir süre, 6, 7 veya belki de 8 yıl performans kaybı yaşamadan kullanılabilir. Sistemin bellek kısmında Kingston KC3000 1 TB 1 GB DRAM desteğiyle gelen 7000 MB'a kadar okuma, 6000 MB'a kadar yazma hızında süper bir model bulunmakta. İşlemci soğutucusu kısmında Cooler Master'ın Master Liquid ML360L modeli bulunmakta. Sistemin kasasını Asus TUF Gaming GT501 VZ modeli oluşturmakta. Sistemin güç kaynağını Cougar'ın 1050 Watt 80 Gold sertifikalı tam modüler bir modeli oluşturmakta. Bu süper sistemin toplamda fiyatı 112.068 TL. Şu an ekranda görmüş olduğunuz bazı parçaları orijinalde yok. Ben yüksek performansını kaybetmeyecek şekilde olsun diye değiştirdim. Dilerseniz orijinal halinde de alabilirsiniz. Evet, bu sistem 112.000 TL'ye satılmakta ama piyasadaki dengi sistemlere baktığımızda onların 150, 160 veya 170 bin TL seviyesinde olduğunu görebiliriz. Evet, bu sistem fiyatına bakıldığında tam bir fiyat performans sistemi. Yüksek bütçeli sistem arayanlar bu sistemi kesinlikle kaçırmıyorlar. Bu süper sistemin de tek tek marka olarak toplamasını yaptık ve bu süper ileriye dönük hazır sistemin toplamasından ortalama 17.000 TL daha hesaplı olduğunu gördük. Bu haftada elimden geldiğince sizler için 8 farklı fiyat performans sistemi gösterdim. Sistemlerin 10.000 TL'den 100.000 TL'yi aşan modellere kadar olması sizi yanıltmasın. Çünkü herkes bütçesine göre harcar ve her sistem olması gerektiği fiyattaysa bana göre fiyat performanstır. Gösterdiğim bu sistemlerden herhangi bir tanesini satın alırsanız videonun altına yazın, ben de yoruma kalp atayım. Fiyat performans kanalının daha fazla insana ulaşmasını isterseniz videonun altında bulunan beğen butonuna tıklayıp abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Videoda gösterdiğim sistemler dışında diğer sistemlerle ilgili merak ettiklerinizi de yorum ekleyerek yazabilirsiniz. Bir sonraki haftanın en iyi fiyat performans sistemleri videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.